Herkese merhaba. Bugün iki Haziran, bayram boyunca da çalışıyoruz, altını çizerek söylüyorum. Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyim. Denize bir nokta iki kilometre mesafedeyim. Yeni açılacak devlet hastanesine beş kilometre mesafedeyim. Kuyuluk otoban çıkışına dört kilometre mesafedeyim. Burada vadeli daireler satıyorum. bir artı bir neti kırk metrekare olan altı yüz bin T L peşinat veriyorsunuz. Geriye kalan iki milyonu ayda yüz bin yüz bin taksitle ödüyorsunuz. Peki sitede neler var? Dön kızım şöyle bir sitemizi bir göster hızlıca. Aqua park var, havuz var, çocuk oyun alanı var, basketbol sahası var, kamelya var, mangal yeri var, futbol sahası var. Şöyle iki bir oda bir göster babacığım. Burası bir Ağustos'ta teslim arkadaşlar. bir Ağustos'ta teslim. Peşin fiyatımız da iki milyon iki yüz bin T L. İsterseniz sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üçten beni arayabilirsiniz. İsterseniz direkt bu numarayı arayabilirsiniz. Sitede diğer sitelerden ayrı özelliklerimiz neler var? Bayan erkek ayrı olmak üzere hamam, saunası ve kapalı fitnesi de mevcut. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce bana ulaşın. Bir sonraki videoda da dairenin diğer özelliklerini görebilirsiniz. Hoşça kalın, şimdiden iyi bayramlar.